Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Eee, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun. Ee, söyleşimizin bugünkü konuğu Murat Moroğlu. Ee, ağırlıklı olarak çocuk edebiyatı üzerine çalışıyor hocam ama e, hocamın başka alanlarda da e, hem eğitmenliği var e, hem de öğretmenlik kısmı var. E, bırakalım kendisi anlatsın diyorum. Hocam buyurun, sizi dinliyoruz.
Teşekkürler. Eee, adım Murat Moroğlu. Imm, ben aslında edebiyat öğretmeniyim ama çok uzun zamandır, eee, drama eğitmenliği yapıyorum. Eee, dört yaştan yetmiş yaşa kadar insanlarla, farklı yaş gruplarında ve farklı, eee, rol ve statülerde olan insanlarla çalışmalar yapıyorum. Eee, uzun zamandır da çocuk edebiyatı, nitelikli çocuk edebiyatı ve yaratıcı drama, eee, alanlarına yönelik çalışmalar yapıyorum. Yaratıcı drama ortamlarında çocuk edebiyatı eserlerini kullanmaya çalışıyorum. Eee, Eğitimpedia gibi, eee, başta olmak üzere birkaç eğitim sitesinde yazılar yazıyorum bu alanla ilgili. İki tane çocuk kitabım var. Üçüncüsü de birkaç gün içerisinde çıkacak. Onun heyecanını, eee, yaşıyorum. Eee, bir dördüncüsü var sırada. O da eylül ayında çıkacak. Şimdi onun artık çalışmaları, yani aslında çok hazır bir dosya ama ufak tefek düzeltilmesi gereken yerler var. Onların çalışmalarını yapıyorum. Bir bavulum var. Bu bavulu alıp, eee, özellikle anne babalara ve öğretmenlere, sonra da çocuklara nitelikli çocuk edebiyatının ne olduğunu, kitap seçerken nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlatıyorum. Bu bavulun içerisinde de yetmiş seksen tane kitap var. Bu kitaplar güncelleniyor, değişiyor, eee, yeni kitaplarla. Eee, bu kitapları kullanarak insanlara aslında çocuklara nitelikli kitaplar almak gerektiğini, çocuklara da nitelikli kitapları okumaları gerektiğini ve bunların hangi özellikte olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Ee, hemen bu demde şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Nitelikli edebiyat ya da nitelikli çocuk edebiyatı ne demek hocam?
Nitelikli çocuk edebiyatı, eee, yani çok terim kullanmadan anlatmak istiyorum biraz. Eee, çocuğun anlam evrenine katkı sunan, eee, çocuğun, eee, yaşama yönelik hazırlanmasına, eee, olanak sağlayan, çocuğun neden sonuç ilişkisini, eee, kurmasını, eee, hayal gücü gelişimini, yaratıcılık gelişimini destekleyen, eee, çizerle, eee, ve yazarla ortaya, eee, edebiyatın bir alt basamağı diyebilirsiniz. Eee, çocuğa göre yazılmış, çocuk için yazılmış ama sadece, eee, çocuğu değil, eee, on sekiz yaş ve üstünü de kapsayan, eee, edebiyat, çocuk edebiyatıdır diyebiliriz aslında. Eee, en önemli ölçütlerinden bir tanesini ya da en önemli noktalarından bir tanesini ben şu olarak görüyorum. Çocuğu yaşama hazırlıyor konu itibariyle, ele aldığı konu itibariyle ve aktarma biçimiyle. Eee, ölümü, eee, toplumsal meseleleri, aşkı, cinselliği, eee, yaratıcılığı, eee, arkadaşlığı, dostluğu anlatan, eee, bu kitaplar, eee, bu anlatım tarzıyla ve çizimleriyle çocuğun yaşamda bak böyle olasılıklar var, böyle ilişkiler var, böyle sorunlar var, bunlarla karşılaşacaksın diyerek çocuğu yaşama hazırlıyor, eee, diyebilirim.
Ee, sanırım bizim çocukluğumuzdaki gibi e, yanlış bilinen e, ve örgüleri çok e, farklı noktalara gidebilen e, şeylerden, tekniklerden farklı örgüler var bu kitapların içerisinde.
Evet, yani çok temel olarak şey, eee, var, eee, kitaplar, nitelikli kitaplar artık bir şey öğretmiyor. Burası çok önemli ama bu öğretmeyen şey bilgi anlamında değil, bilişsel bilgi değil, duyuşsal olan, yani davranışa yönelik olan aslında anlatmak istediği şey bu biraz da. Eskiden çocuk kitaplarında şöyle anlatımlar vardı, işte, eee, inatçı olmamaya yönelik ya da yardımsever olmaya yönelik, eee, anlatımlar vardı. Yani kitap çocuk tarafından okunduğunda, eee, yazar o kitabı şöyle yazmıştı: Bu kitap çocuk okusun ve iyi bir insan olsun. Ne demekse artık iyi bir insan olmak ya da yardımsever olsun, sanki olmak zorundaymış gibi. Eee, çünkü yazara göre yardımsever olmak, eee, önemlidir ve anlamlı bir davranıştır. Dolayısıyla benim ok- yazdığım kitabı çocuk okuduğunda çocuk da yardımsever olsun ama aslında çocuğun böyle bir, eee, davranışa ihtiyacı var mı yok mu ya da çocuk ne zaman yardımsever olup olmamasını kendisi karar verip vermemesini yazar hiç düşünmezdi ve doğrudan dikte ederdi. Yani kısacası dikte eden, eee, o bir çocuğa ol diyen, bak böyle olmalısın diyen, çocuğa bir şeyi dayatan kitaplar vardı eskiden. Hâlâ da var aslında ama onlar nitelikli kitaplar değil. Onlar çocuğun, eee, anlam evrenine güvenmeyen, neden sonuç ilişkisi kurma becerisine güvenmeyen kitaplar. Eee, yani ben buraya yazdım, çizdim diyor yazar ama sen anlamazsın, aslında ben bunu anlatmak istedim diye bir de son noktayı koyuyor. Dolayısıyla çocuğun aslında neden sonuç ilişkisi kurma becerisine destek olmayan, çocuğun kendi yorumlama becerisine, kendi sonuç çıkarma becerisine destek olmayan kitaplar var. Biraz o kitaplar üzerinden ben aslında onu söylüyorum. Imm, öğretmeyen kitap, eee, ö- ders vermeyen kitap, öğüt vermeyen kitap, çocuğa üstten bakmayan, eee, kitap, eee, nitelikli kitap. Böyle yapan kitaplar da dolayısıyla niteliksiz kitaplar. Çünkü, eee, çocuğa ders verirsen çocuğa söz hakkı vermiyorsun. Zaten her şeyi anlatıyorsun anlamına geliyor. Ama çocuğa ders vermeye kalkmazsan, sadece yaşamdaki olasılıkları ortaya koyarsan ve onun alımlama becerisini bırakırsan, işte o zaman çocuk, ö- özgür oluyor ve çocuğun anlam evreni o zaman daha çok gelişiyor. Ya da Eee, kendi gelişmişlik ya da yaratıcılık seviyesinde onu yorumluyor. Ama bu da önemli bir şey. Zaten o yorumlamayı yaptıkça çocuğun yaratıcılığı da gelişecek, anlam evreni de gelişecek. Ama diğer kitap buna izin vermiyor. Diyor ki bak ben konu buydu, ben sana bunu yazdım, çizdim ve senin bu anlamı çıkarmanı bekliyorum diyor. Çocuk da o anlamı çıkartıyor ve yoluna devam ediyor.
Yanlış doğru demeden, ayırt etmeden, e, okuyup geçiyor.
Evet. Evet. Sorgulamadan, aynen öyle. Hı hı.
Şimdi ben sizden, e, Çağdaş Drama Derneği'nden, e, yaratıcı drama eğitimi aldım. Çok da hani keyifli atölyelerdi.
Evet.
Zaten orada yüksek lisansınız esnasında Ankara Üniversitesi'ndeki yaratıcı drama yüksek lisansı esnasında, e, Profesör Doktor, e, Sedat Sever Hoca'yla, e, bu yola girdiğimizde iki bin on iki yılında bahsetmiştiniz.
Hı hı. Tanıştım. Hı hı.
Bizim atölyelerimizde de kullandığınız kitaplar vardı. E, şimdi sadece çocuk diye değerlendirmek dediğiniz gibi hani yetmiş yaşa kadar bir skalası var. E, biz de okurken çok etkileniyorduk. Bu kurgunun içerisinde siz kitaplarınızı, e, bir şekilde yazarken, e, hangi kaynaklardan, e, faydalanıyorsunuz? Ya da siz bunun doğruluğunu tespit ederken, doğruluk da demek istemiyorum ama, e, nötr kalmasını, e, sağlarken neye dikkat ediyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Ya şimdi bir kere sadece ben de şuna özen gösteriyorum. Benim iki kitabım var. Biri Bana Hayallerini Anlat, diğeri de Yola Düşmek. İşte üçüncü kitabım da, eee, böyle birkaç güne kadar elimize ulaşacak. Şeyden Sonra Yaşam. Aslında bütün o az önce söylediğim şeylere uygun bir şekilde yazmaya çalışıyorum. Yani yazıyor muyum bilmiyorum. Eleştiri de alıyorum. Eee, anlamlı sözler, cümleler de duyuyorum. Bunlar hepsi geliştiriyor, zenginleştiriyor. Ama dikkat etmek istediğim nokta şu. Çocuk mesela Bana Hayallerini Anlat isimli kitabımda, e, hayaller, e, ve hayallerin, hayallerin insan duygusuna etkisi var. Yani mutlu olmaya ya da mutsuz olmaya etkisi var. Ama o arada da emek denilen bir şey var. Yani hayal kuruyorsun, emek veriyorsun, sonra o duyguya ulaşıyorsun. Mutlu oluyorsun ya da mutsuz oluyorsun. Şimdi bizde, e, o ilk kitabımı yazarken genelde şöyle bir algı vardı. İşte ya çocuklar hayal kursun. Çocuklar hayal kuruyor zaten. Burada önemli olan nokta hayal kurup emek vermesi. Ve o emek sonucunda da o sonu, o emeğin sonunda da sonuca ulaşması.
Evet.
Ve o sonuç on-, onları da mutlu ediyor ya da mutsuz ediyor. Şimdi okuduğum bir araştırmada şey vardı. İnsanlara mutlu musun diye soruyorlar. İnsanlar mutluyum diye cevap veriyor bazı insanlar. Sonra ne, neden mutlusunu anlamaya çalışıyorlar. Araştırmanın ikinci sorusunda cevap genelde şu çıkıyor. Ee, çünkü hayalini kurduğum bir işi yapıyorum diyor. Yani ben önce bunu olmak istemiştim, bunu hayal etmiştim. Şimdi de onu, onu yaşıyorum diyor. Onu yaşadığı için de mutlu.
Eee, ilk kitapta biraz ona dikkat etmeye çalıştım. Yani o şey beni etkilemişti. O o araştırma konusu beni etkilemişti. Yani ve çocuklara şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Bak, bir fare var ve bu fare, kitabımın karakteri ve bu fare bir hayal kuruyor ve bu hayal için emek sarf ediyor ve sonunda mutlu oluyor. Ama aynı kitabın içerisinde şu şöyle tipler de vardı. Eee, hayal kuran sadece, hiç çaba sarf etmeyen, hayal kurmuş ama olamayan kişiler de vardı. Onlarla, eee, hayalini kurup yaşayan insanların arasında bir duygu farkı vardı. Mutlulardı onlar. Çünkü sevdikleri işi yapıyorlardı. Biraz çocuklara bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani çocuk zaten hayal kurabilen bir varlık. Bunu artık biliyoruz. Önemli olan o hayal kurabilen varlığın yanında bir de şey eklemek, emek vermeyi eklemek, çaba sarf etmeyi eklemek. Ya bunu bu kadar uzun anlattım. Sadece bunu göstermek istedim aslında kitabımda. Yani şunu söylemek istemedim ben. Bakın çocuklar, hayal kurun, sonra emek verin ve sonra mutlu olacaksınız. Mutlak vermelisiniz. Doğru zaman şey yapmaya gerek yok. Kitap yazmaya gerek yok. Bir tane cümle yaz ve de ki, ey çocuk biliyor musun, e, mutlu olmak istiyorsan hayal kurmalısın ve sonra emek vermelisin. Çocuğa bunu öğretmeye çalışıyorsun ve işin içinden çıkıyorsun. Ama mesele şuydu. Çocuğun bu anlattıklarımı o kitaptan çıkarmasını bekledim ben. Yani hayal kuruyorum e, ve sonunda çaba, çaba sarf ediyorum ve bazen çaba sarf etmiyorum. Demek ki çaba sarf edersem hayalimi gerçekleştirme olasılığım yüksek ve benim mutlu olma olasılığım yüksek. Hayal kur, kurarsam ve e, çaba sarf etmezsem de mutsuz olma olasılığım yüksek. Bunun kendisini çıkarmasını bekliyorum ve sonrasında da ister hayal kursun, emek sarf etsin, ister hayal kurup emek sarf etmesin, onun bileceği diye düşünüyorum ben. Ee, yani buradaki önemli nokta şuydu. İki,
Buyurun.
iki kitabı da yazarken e, çocuklara sadece yaşamda onlara katkı sunabilecek, e, yaşamda var olan e, ama onlara dayatmadan, onlara bir şeyi öğretmeden e, bir e, çizerle işbirliğine giriştiğim bir iki, iki, iki kitap çıktı. E, bakalım üçüncüsü de neler olacak.
Merak ediyorum. Bu arada hazır konuyu da açmışken birlikte çalıştığınız eğitmenler, yazarlar var mı? Ben e, yazdığınız bir kitapta Esra Hanım'la çalıştığınızı biliyorum, Esra Uygun'la.
Evet.
Varsa başka eğitmenler onları da
Hı hı. Evet, ilk kitabım, ilk kitabım bana hayallerini anlattı. Az önce bir çalışmadan çıktığım için hemen burada. Ya bu kitabı ben e, Fatih Küçük'le çalıştım. Fatih Küçük önemli bir insan Türkiye'de ve dünyada bence. E, yurt dışında pardon. E, Kaş'la Kekova arasında Fatih'in bir atölyesi var. Karton Mil diye geçiyor. Eee, Fatih, eee, öğretmenlere ve çocuklara, eee, çizgi film yapımını anlatıyor. Çizgi film atölyesi yapıyor. Eee, ve ben Fatih'le çalışmak istedim. Fatih hikâyeyi beğendi, eee, ve sonrasında beraber çalıştık, eee, Fatih'le. Bu kitap Bana Hayallerini Anlat biraz çizgi film, eee, teknikleriyle çizilmiş bir kitap oldu. Bu açıdan da özel bir kitap. Eee, şeyde Yola Düşmek, eee, yolculuğu anlatan, y eee, yoldayken insanların karşılaşabileceği içsel ve, eee, doğal, dışsal nedenler, eee, pardon, eee, engeller neler olabilir? Bunun üzerine ve bir de daha çok yolda olmanın insana katkıları var mı yok mu bunu anlatmaya çalıştım. Bunu da Esra Uygun'la çalıştık. Eee, ikisi de yaklaşık o ortalama dokuz on ayda çıkan kitaplar oldular. Belki de daha fazla, on bir ay falan da olabilir. Eee, üçüncü kitap Şeyden Sonra Yaşam, eee, iktidar, yani iktidar ve güç ilişkisi, iktidar ve gücün topluma etkisini anlatan bir kitap oldu. Eee, onu da Nurcan Kaya ile çalıştık. Eee, Nurcan da önemli illüstratörlerden bir tanesi. Onun da ilk çocuk kitabıydı bu arada. Eee, mesela o kitabın bir özelliği var, ilginç. Eee, o kitapta hiç çocuk karakteri yok. Eee, yani benim kitaplarımda aslında Yola Düşmek'te de çocuk karakteri yoktu. Eee, şeyde de küçük, yani bir çocuk karakteri yok, hayvanlar üzerinden gittim. Eee, üçüncü kitapta Şeyden Sonra Yaşam'da da herhangi bir çocuk karakter
Anladım. Ee, peki e, siz konu hakkında e, düzenli olarak takip edecek internet siteleri, yazarlar, yurt içi, yurt dışı, e, bu anlamda yönlendirebileceğiniz aileleri, e, ebeveynleri veya konuyla ilgi duyan herkesi e, yönlendirebileceğiniz bir yer var mı?
Hı. Yani öyle bir yer yok ama ben şuna çok önem, yani elbette hani mesela ben kişisel olarak internette, Instagram'da, eee, kitap tanıtımları yapıyorum. Benim gibi birçok insan kitap tanıtımı yapıyor bu arada. Hani onların hangi birini sayayım bilmiyorum ama ben insanların, eee, yayın evi takip etmelerini bekliyorum aslında.
O zaman onlardan birkaç isim alalım.
Çünkü Hı hı, evet. Yani yayın evlerinin bazı politikaları vardır ve bu politikalar doğrultusunda kitap çıkartırlar. Eee, bu, bu anlamda, eee, ve her yayın evinin, ya bazı yayın evleri var, şimdi isimlerini sayacağım. Çok böyle gerçekten bütün kitapları nitelikli. Ama bazı yayın evleri var, bazı kitaplarını tartışıyorum kendi içimde. Bazı kitapları çok iyi. Örneğin Nesin Yayın Evi, eee, Gergedan Yayınları, Masalperest, eee, Elma Çocuk, eee, Yapı Kredi Yayınları, eee, İş Bankası Kültür Yayınları, ondan sonra Çınar Yayınları, Kırmızı Kedi, eee, e, Tudem Yayınları. Yani bunlar mesela daha birçok isim var aslında. Bunlar e, önemli yayınlar, nitelikli yayınlar yapan yayın evleri. Dolayısıyla bu yayın evlerinden mesela bir yedi sekiz tane, on tane kitap alınca ve o kitaplar üzerine biraz düşününce aslında yayın evinin ne yapmaya çalıştığını da görmeyi, görebiliyorsunuz. Yani bu açıdan e, bu meseleye şu, şuradan yayın evi söylüyorum. Liste meselesine de bir karşı çıkış oluyor bu. Yani ben de zaman zaman liste yayınlıyorum. Ama bu listeler çok elzem listelermiş gibi davranılıyor ve sadece bu kitaplar alınıyor. Bu sonra takip edilmiyor. Yani benim mesela buradaki bavulumda e, bu bavulu ortaya, bu fikri ortaya çıkardığım andan itibaren şu kitap var mesela. E, bu kitap benim köpeğimi yedi. Ama mesela e, şu kitap da yeni çıktı. Yani geçen yıl çıktı ya da bir buçuk yıl önce çıktı. Mutluluk bir tilkidir. Dolayısıyla bunu alıp buraya koymamazlık yapamazsın. Çünkü bu kitap orada olmayı hak ediyor gerçekten de. Yani orası bir şey değil ama e, yani günceli takip etmek açısından da yayın evlerini takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bir de e, Arsal şey de olması gerekiyor. Yani insanların e, kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Şimdi geçenlerde yani yaklaşık bir sekiz dokuz ay önce bu ülkede bir tane yazar e, içeri girdi, hapishaneye atıldı. İşte kitabı yazdığı kitaptan kaynaklı. Orada tecavüz sahneleri geçiyordu bilmem ne. O sayfaları okudum ben de çünkü. Oradan biliyorum. E, ama biz ne yaptık? Yazarı içeri attık. O adamı içeri attık ve sorunu kapatmış gibi olduk. Ama öyle kitaplar piyasada çok var. Şu anda farkında değiliz sadece. Peki o kitap yaklaşık on bin baskı yaptı. Pardon, on bin adet. E, dört baskı ya da beş baskı yapmıştı. Ortalama her baskıda bin beş yüz, iki bin ya da üç bin kitap vardır. Yani anlatmak istediğim şey şu. Hiçbir tane anne baba da çıkıp demedi ki bu benim hatamdı ya. Hiçbir tane öğretmen de çıkıp demedi ki bu benim hatamdı. Dolayısıyla bu hata nereden kaynaklanıyor? Bir eksiklikten kaynaklanıyor. Eksiklik ne? Anne baba ya da öğretmen nitelikli kitapların ne olduğunu bilmiyorlar. Peki bunu nasıl giderebilirler? Bu ülkede bir sürü insan buna yönelik çalışma yapıyor. İşte Sedat Hoca'nın kitapları, Selahattin Dilidüzgün Hoca'nın kitapları, Necdet Neydem Hoca'nın kitapları, Mustafa Ruhi Şirin Hoca'nın kitapları. Ee, işte Erdem Yayınları'ndan çıkan Çocuk Edebiyatı'na Eleştirel Bir Bakış diye bir kitap var. İşte Domingo Yayınları'ndan çıkan e, Neden Çocuk Kitapları Okumalıyız diye bir kitap var mesela. Yani yetişkinler bir kere kendilerini geliştirmezlerse eğer e, bu iş olmaz. Yani hep öyle kitaplar hep çocuklarla buluşacak demek oluyor. En son benim de içinde bulunduğum bir kitap vardı. E, Çocuk Edebiyatı diye bir kitap çıkardık. Ortak e, Profesör Doktor Şehnaz Ceylan Hoca'nın editörlüğünde. Mesela o kitapta çocuk edebiyatının tarihsel sürecini anlatan yazılar var, çocuk edebiyatının ölçütlerini anlatan kitaplar var. Dolayısıyla hani biraz da yetişkin olarak o okları kendimize çevirmekte fayda var. Yani niye ben e, bu kötü kitapları çocuklarıma alıyorum ya da neden nitelikli kitapları e, ayırt edemiyorum? Çünkü bilmiyorum. E, bilmek için ne yapmak gerekiyor? Okumak gerekiyor ve araştırmak gerekiyor. E, biraz da e, bu isimleri ondan dolayı verdim ki insanlar o, okusunlar ya. Bu zor bir şey değil. Bilinmeyecek bir şey değil yani. Üç bilinmeyenli denklem falan değil. Çok basit ama okumak gerekiyor.
Tam da bu soruları soracaktım zaten. Siz halihazırda cevap <laughs> vermiş oldunuz. Ee, yalnız ben şey merak ediyorum. Şimdi e, bu denetleme kısmında Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, normal okul müfredatındaki kitapları denetlemesi gibi e, bir denetleyen mekanizma yok mu?
Ee, yok. Bence olmamalı da zaten. Ee, çünkü ya şöyle, Kültür Bakanlığı'na gidiyor bu kitaplar. Kültür Bakanlığı'nda e, oradan e, gözden kaçıyor ya da hemen her kitabı zaten rahatlıkla basabiliyorlar insanlar. Burada yani neden bir mekanizma olmasını istemiyorum ben de? Çünkü bu sefer sanatçı, gerçekten o sanatçı ve yani hem yazar hem de çizer ve editör. Şimdi bu üçü bir araya geldiğinde ortaya zaten nitelikli bir iş çıkıyor. Yani iyi bir editör, iyi bir yazar, iyi bir çizer, iyi yayın evinde buluşuyor ve ortaya nitelikli bir eser çıkıyor. Ama o üst kurul buna müdahale edebilir günümüz koşullarında. Yani bir dakika dur, burada bir olay var, bunu yazma. İşte çünkü neden? Bu bana uygun değil, bu benim kültürüme uygun değil, bu benim toplum. Ama bunu kim belirliyor? İktidar. İktidardan kastım o, o andaki güç belirleyebilir ve o güç sürekli değişebilir. yirmi yıl sonra başka birisi gelir, on yıl sonra başka birisi gelir. O zaman benim düşünceme göre, o zaman benim düşünceme göre. Burada kesinlikle ben öyle bir mekanizmanın, kontrol yerinin, merkezinin olma, olmaması gerektiğine inanıyorum. Ee, devlet tarafından ya da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ailelere bu bilgilendirmeler yapılmalıdır. Yani ya da yayın evleri. Bu hep birlikte yapılacak bir şeydir. Yani yazarıyla, çizeriyle, editörüyle, yayın evi emekçisiyle, milli eğitimiyle. Bakın işte Türkiye'deki önemli yayın evleri. Neyse artık onların insanlar, oralardaki insanlar bir araya gelirler ve bunu anlatırlar. Yoksa diğer türlü yani toplumsal bir bilinç meselesine ulaşamazsak eğer getirilecek olan bütün önerilerin hep bir sıkıntısı olacaktır bir süre sonra. Ama eğer ben baba olarak iyi kitap, nitelikli kitap kavramını bilirsem o zaman ee, E, kötü kitabı tüketmem, iyi kitabı tüketirim. Yani bu yemek gibi bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Yani, e, iyi yemeğin nerede olduğunu ve nasıl yapılacağını bilirseniz gidip o iyi yemeği yersiniz hep. Kötü yemeğe para verir misiniz? Bi-, bi-, yani, e, hep değil mi?
Ha.
Yani vermezsiniz. Yani işte ya buranın da yağı çok kötü. Geçen yedim midem bulandı. Tavuğundan yedim zehirlendim. Gidip bir daha oradan yemek yer misiniz? Yemezsiniz. Dolayısıyla neden? Çünkü biliyorsunuzdur artık. İyi kitabı da bilirsek artık kötü kitapla uğraşmayız ve zaten o kendi kendini yok eder diye düşünüyorum.
Evet. Doğru. Yani tam da buydu. Sistem kaçağını yakalamanın aslında pek çok şey var. Temel sac ayağı var.
Hı hı.
Ee, peki şöyle derleyip toplarsak, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ee, yurt dışında, e, hani mesela yaratıcı drama da öyle.
Tamam.
bin dokuz yüz doksan yılında ülkemizde İnci San Hoca, işte Tamer Levent Hocalar falan, e, ile geldi ülkemize.
Hı hı.
Çocuk edebiyatı denen kavram ya da nitelikli çocuk edebiyatı denen kavram yurt dışında, e, nasıl bir sektöre sahip ya da onlardan esinlendiğimiz, e, onların doğru, e, uyguladığı yöntemleri ülkemizde uyguladığımız şeyler var mı? Durumlar var mı?
Var. Bizim, yani ben iki bin beş yılından itibaren Türkiye'deki çocuk edebiyatı alanında da bazı değişiklikler olduğunu görüyorum. Ee, özellikle çevirilerle. Yani ben çeviri kitapları alıp, e, okuyorum sürekli. E, çok ciddi buna zaman ay-, ayırıyorum. İşte şimdi bazı yayın evleri bana kitap gönderiyorlar. İnceler misiniz, değerlendirir misiniz? E, bir kere yani nasıl söyleyeyim? Hani kurgu, kurgusu hazır olan kitaplar de, diyorum ben buna kendi içinde. Yani belli kahramanı olan, belli zamanda, belli mekanda ve belli problemlerle gelişen kitaplar var. Bir de kurgusu olmayan kitaplar var. Ama bir akış halinde, yani birden fazla kahramanı olabilir, kahramanı hiç olmayabilir. Ee, bir de böyle kitaplar var. Şimdi biz ilk sarsılmayı biraz onlarda yaşadık. Biz şeye çok hazırız çünkü Arsal. Yani bu ülkenin anne babaları ve eğitimcileri bir K ile beş N ile bir, bir araya getirip kitabı çok rahat çözümleyebiliyoruz. İşte kimdi, neredeymiş, ne oldu peki deyip olayı bitiriyoruz yani. Ama şimdi işte, e, örneğin Nasıl Başlar diye bir kitap var. Hani benim hep kullandığım bir kitaptır. Şimdi mesela bunun düz bir kurgusa, kurgusu yoktur. Yani dünyanın her şeyine, e, yaşamdaki her ana bir anda kitap gider. Dolayısıyla bu kahraman çok ciddi problemlerle karşılaşmamıştır bu kitapta. Onun için bizim de, e, bu kitabı tüketmeye bir şeyimiz yoktu. E, tüketebileceğimiz seviyede değildik. Şimdi yavaş yavaş o seviyeye geliyoruz. Ya da işte çok ağır kitaplardan bir tanesi. Hala dünyada da tartışılan bir kitap. Ördek, Ölüm ve Lale. Ee, şimdi bu kitap hani nasıl söyleyeyim, ölümü anlatıyor. Tamam mı? Şimdi ölüm dünyada var ve çocuğun yaşamına diyor ki bak, dünyada ölüm diye bir şey var ve sen bununla karşılaşabilirsin diyor. Sen derken hani illa sen değil, senin annen, baban, sevdiğin bir anda yok olup gidebilir. Ya da işte aşk var diyor mesela dünyada, aşk diye bir şey var diyor. Ya da dünyada e, mültecilerle e, ilgili bazı olaylar gelişiyor. Yani şimdi bir kere biz bu konu bakımından da biraz e, iki bin beşten sonra özellikle şey oldu. Çeviriler çok fazla ülkemize gelmeye başladıktan sonra e, konu itibariyle bir afalladığımızı düşünüyorum. Bir sert bir duvara çarptık ve şimdi biz de yavaş yavaş e, o sert duvarı aşmaya çalışıyoruz. Yani duvarlarla ilgili, sınırlarla ilgili çocuk kitapları var artık. Yani çocuğa diyor ki senin sınırların olabilir. Annen baban sana sınır koyabilir. Ama sen bu sınırları ne kadar aşarsan o kadar gelişen insan olursun. O kadar estetik insan olursun demeye getiriyor. Ya da sana sınır koyacaklar diyor. Bunun farkında ol diyor sadece. Ee, sadece bunun farkında ol diyor. Dolayısıyla iki bin beş yılından sonra bizim ülkemizde e, yayın evleri, editörler, işte ne bileyim e, Frankfurt Çocuk Edebiyatı Festivali oluyor. Bologna Çocuk Edebiyatı Festivali, dünyanın birçok yerinde. E, oralara da gide gele, oralardan sanatçılarla iletişim kura kura artık biz de ve çeviri metinler, kuramsal çeviri, çeviri metinler yapılıyor artık. E, bunları yapa yapa dolayısıyla bizim edebiyatımızda da, yani ülkemizdeki çocuk edebiyatı alanı da evet biraz gelişiyor. Son dönemde özellikle dört beş yılda hem yayın evi çok arttı, hem Türkiye'li yazarlar çok fazla e, yayın evleriyle işbirliğine girişerek kitap çıkarmaya başladılar. E, bu tabii iyi de bir şey ama bir yandan e, her alanda olduğu gibi kirlenmeyi de beraberinde getiriyor aslında, getirecektir. Ama bu bilinç aşılandıkça ben hep şuna inanıyorum. Bir süre sonra kötüler ayıklanıyor, kalkıyor. E, dolayısıyla yani elbette ki Avrupa'da ilk bin sekiz yüzün bin dokuz yüzlü, bin dokuz yüzlü yıllara doğru ilk çocuk, çocuğa yönelik ilk metin ortaya çıkıyor ve sonra o yüz yıllık süre içerisinde, yüz yirmi yıllık süre içerisinde ciddi bir gelişim oluyor. Bizde de bin dokuz yüzlü yılların ortalarında çocuğa yönelik ilk metin ortaya çıkıyor ama sonra geldiğimiz nokta gelişerek, değişerek, dönüşerek devam ediyoruz. Çünkü zaman böyle bir şey. Yaşadığımız çağda değişim, dönüşüm var. Çocuk kitaplarında, sanatçılarında ve çocuk edebiyatına bakış açısında da mutlaka bir değişim olacaktır.
Kesinlikle ve sanırım bu ülkeden ülkeye, e, toplumsal koşullara, eğitim seviyesine, karakterlerin e, şeylerine, beklentilerine, hayatta koyduğumuz hedeflere bağlı olarak değişiyor diye düşünüyorum.
Tabii, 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 tabii çok doğru.
E, hocam sizin gerçekten e, bu alanda çok çaba sarf ettiğinizi, çok yoğun çalıştığınızı biliyorum. E, özellikle bizi dinleyen, izleyen herkesin sizin söyleşilerinizin, atölyelerinizin güncel halini takip edebileceği en e, kolay kanal Instagram profiliniz mi?
Evet, moroğlu nokta murat. Ee, orada bir şey var. Ee, oradan bir akış var genel olarak. Ee, Eğitimpedia'da yazı yazıyorum. Eğitimpedia'da şu anda bir altyapı çalışması var. Uzun zamandır yazılarımız yayınlanmıyor. Ocağın yirmi beşinden beri. Ee, ama or- orası da o altyapı çalışması bittikten sonra orada en sık yazılarımı yazdığım yer orası. Bir de Öğrenme Meraklıları diye bir oluşumumuz var. Artık Öğrenme Meraklılarında da e, zaman zaman yazılar yazıyorum.
Aynı zamanda sizin için bir dipnot da belirtmek istiyorum ki de eğitim kurumlarında İstanbul'da e, yaratıcı drama öğretmeni olarak e, görev yapıyorsunuz.
Evet. Öyle.
E, bu alanda eğer e, İstanbul'da ikamet edenler varsa e, en azından hocamla bir bizzat görüşüp e, bu konuda bilgi almalarını da tavsiye ederim. E, kendisi gerçekten çok kıymetli birisi. Teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun. E, eklemek istediğiniz bir şey varsa alayım, yoksa sonlandıralım.
Yok, çok teşekkür ediyorum bu ince düşünce ve davet için. Ee, umarım birçok insana ulaşır.
İnşallah, inşallah. Sağlıkla kalın. E, keyifli sohbetleriniz olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.